Hazırlık çalışmaları. Araştırma yaptığınız güreşçi hakkında edindiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız. Ünlü Türk güreşçisi Yaşar Doğu, 1915 yılında Samsun'un Kavak ilçesine bağlı Karlı köyünde doğdu. Dedesinin köyü olan Emirli'de büyüdü. Güreşe orada başladı. 1938 yılında Ankara'da askerliğini yaparken minder güreşine çıktı. Bir yıl içinde milli takıma yükseldi. 12 yıl süreyle ay yıldızlı mayo altındaki yerini muhafaza etti. Bu süre içinde katıldığı 7 şampiyonanın 6'sında şampiyonluğu kazandı. 1961'de Ankara'da vefat etti. Kabri oradadır. Dinleme metni. Koca Yusuf. Metni önemli gördüğünüz yerleri not alarak dinleyiniz.
Koca Yusuf. Rumeli'de köy düğünleri bir başkadır. Bu düğünlere köy halkının yanı sıra çevre köylerden insanlar da katılırdı. Böylece hem dostluklar hem de birlik ve beraberlik pekişirdi. Düğün sahipleri kendi düğünlerinin daha görkemli olması için yağlı güreş düzenlerlerdi. O sıralar Şumlu'nun Karalar Köyü'nde 1857 doğumlu Yusuf adında bir çocuk vardı. Yusuf aklı erdiğinden beri bu düğünlere katılıp güreşenleri imrenerek seyrediyordu. Kendisi de bir gün iyi bir güreşçi olma hayali kuruyordu. Güreşçi olmak isteyen Yusuf taşları kaldırıp güç denemesi yapıyordu. Daha ağır taşları sağa sola çevirerek biriyle güreşiyormuş gibi uğraşıyordu. Bir gün Yusuf evlerinin önündeyken dedesi evin penceresinden "Oğlum Yusuf, öğlen oldu, eşeği sula" diye seslendi. Yusuf hemen ahıra gitti. Eşeğin yularını çözerken aklına eşeği omuzlayarak Pınar'a kadar götürmek geldi. Zaten Pınar da 100 metre aşağıdaydı. Böylece sadece taşlarla değil canlılarla da idman yapmış olacaktı. Yusuf eşeği ahırdan çıkardıktan sonra karnının altından başını geçirip iki omzuna yükledi. Pınar'a doğru yürümeye başladı. İyi bir denemeydi. Bu eşek en az 120 kilo gelirdi. Böylece Pınar'a doğru 50 metre kadar yürümüştü ki dedesinin "Oğlum Yusuf, hayvana eziyet etme" diye seslendiğini duydu. Hemen eşeği omuzlarından indirdi. Eşeği sulayıp ahıra geri götürdü. Dedesi evden dışarı çıkmış, ahırın önünde onu bekliyordu. "A benim deli torunum, eşek seni taşıyacağına sen niye eşeği taşıyorsun?" diye Yusuf'a çıkıştı. Yusuf utangaç bir tavırla "Hayır dede, güreşçi olmak için idman yapmam gerekiyor" dedi. Dedesi yumuşamıştı. "Pomak Osman'la Nasçılı Kel İsmail ne güne duruyor? Bundan sonra eşekten değil bunlardan ders alacaksın" dedi. Dedesinin güreşçi olmasına onay verip yol göstermesi Yusuf'u çok sevindirmişti. O günden sonra Yusuf, küçük yaştaki güreşçilerin giydiği pırpıt denilen uzun donu giyip Pomak Osman'dan ders almaya başladı. Bazen de Nasçı köyüne gidip Kel İsmail'den ders alıyordu. Her iki usta da Yusuf'taki güç ve yeteneği görüp çok memnun olmuşlardı. Ellerinden geldiği kadar yağlı güreşin bütün inceliklerini Yusuf'a öğretmeye çalıştılar. Bu eğitim birkaç yıl devam etti. Bu arada Yusuf çocukluk dönemini geride bırakmış delikanlı olmuştu. Artık pırpıt yerine deriden yapılmış kispet giyme zamanı gelmişti. Dedesi ona manda derisinden bir kispet yaptırdı. Geleneğe göre Yusuf'un bunu törenle giymesi gerekiyordu. Bu yüzden onun için bir kispet giyme töreni düzenlendi. Başta Yusuf'un ustaları Pomak Osman ve Nasçılı Kel İsmail olmak üzere birçok kişi bu törene davet edildi. Tören günü bütün davetliler gelmişti. Ziyafetten sonra Yusuf'un sağ avcuna şeker döküldü. Yusuf bunu yalayıp yuttu. Ardından kispet gül yağıyla kokulandırıldı. Sonra hoca dua okumaya başladı. Herkes amin derken Yusuf da kispetini giydi. Yusuf ustalarının elini öpüp helallik diledi. Onlar da Yusuf'u alnından öpüp helal olsun oğlum dediler. Bundan sonra Yusuf Karalar Köyü'nde ve çevre köylerde yapılan güreşlere katılmaya başladı. Karşısına çıkan tüm rakipleri yeniyordu. Böylece giderek çevrede tanınmaya başladı.
Yusuf boş zamanlarında sürekli idman yapıyordu. Evlerinin önünde büyük bir taş vardı. Bu taşı birkaç kişi zor çeviriyordu. Ama Yusuf tek başına sağa sola ileri geri hareket ettirebiliyordu. Bazen derelerden tepelerden koşarak ormana gidiyordu. Orada büyük kütükleri kaldırıp indiriyordu. Tekrar koşarak eve geliyordu. Kimi zaman da bir çamur hazırlayıp onu elleriyle kuruyuncaya kadar yoğuruyordu. Böylece kol ve bacaklarının yanı sıra parmaklarını da güçlendiriyordu. Yusuf'un katıldığı güreşler genellikle köylerde yapılan küçük düğün güreşleriydi. Bu güreşlerde artık rakibi kalmamıştı. O daha büyük güreşçilerle karşılaşmayı arzu ediyordu. Bu arzusu nihayet gerçek oldu. Köylerinde yapılan bir düğün güreşine Kara Yorgi denilen büyük bir güreşçi de katılacaktı. Yorgi, Balkanların yenilmez güreşçisi olarak biliniyordu. Ünü İstanbul'a kadar ulaşmış meşhur bir güreşçiydi. Düğün günü gelip çattı. Güreşçiler kisvetlerini giyip çayıra çıktılar. Hakem kurulu Yusuf'u Kara Yorgi ile eşleştirdi. Bunun üzerine Karalar köylüleri, "Abe Yusuf, güreşçi misin değil misin bugün belli olacak" diye Yusuf'a laf attılar. Kara Yorgi'nin Karalar köyünde güreşeceği haberi her tarafa yayılmıştı. Bu güreş için çevre şehirlerden bile gelenler olmuştu. Nihayet vakit geldiğinde Cazgır duasını okuyarak güreşçileri çayıra saldı. Kara Yorgi galip geleceğinden emindi. Çünkü karşısına 19 yaşında toy bir çocuk çıkarmışlardı. Ödülü almaması için hiçbir sebep yoktu. Kara Yorgi hem bunları düşünüyor hem güreşiyordu. Güreş başlayalı epey olmuştu. Fakat hala bir üstünlük sağlayabilmiş değildi. Zaman geçtikçe Kara Yorgi bu çocuğun kolay lokma olmadığını anlamaya başladı. Karalarlılar da Yusuf'un böylesine usta bir güreşçiye daha ne kadar dayanabileceğini merak ediyorlardı. Derken Yusuf peş peşe bir iki elense çekti. Kara Yorgi'nin dengesini bozdu. Toparlanmasına fırsat vermeden hemen belinden sarılıp onu sırt üstü çayıra attı. Böylece güreşi kazandı. Karalarlı Yusuf'un bundan sonraki hedefi Kırkpınar'dı. Bunun için idmanları yoğunlaştırdı. Karalarlı Yusuf 118 kilogram ağırlığında ve 188 santimetre boyundaydı. Bu yüzden çevresinde çalışabileceği güreşçi bulamıyordu. Tek çare bildiği yöntemlerle idman yapmaktı. Büyük kütükleri kaldırıp indirerek ve büyük taşları sağa sola çevirerek kol ve bacaklarını geliştirmeye çalıştı. Koşarak nefesini açarken çamur yoğurarak da ellerini ve parmaklarını güçlendirme için çabaladı. Bu idman Kırkpınar güreşlerinin yapılacağı güne kadar devam etti. Yusuf güreşin yapılacağı gün Kırkpınar'a geldi. Hakem heyetine Kara Yorgi'yi yendiğini, başa güreşmek istediğini söyledi. Hakem heyeti başa güreşen güreşçilerin hepsini tanıyordu. Dolayısıyla bu adı sanı duyulmamış güreşçinin bu isteği hoş karşılanmadı. Kara Yorgi'yi tesadüfen yenmiştir diye düşündüler. Onu ustaların ustası Kel Aliço ile eşleştirdiler. Diğer güreşçiler Aliço'nun karşısına çıkmadan pes etmişler, yani yenilgiyi kabul etmişlerdi. Karalarlı Yusuf'un da güreş tutmadan pes edeceğini umuyorlardı fakat o güreşmek istediğini söyledi. Cazgır'ın duasından sonra Karalarlı Yusuf'la Kel Aliço güreşe başladılar. Seyirciler Yusuf'un hemen yenileceğini beklerken güreş uzadıkça uzadı. Herkes hayretle ve dikkatle güreşi izliyordu. Güreş tam 5 saat sürdü. Akşam olmuştu. Hakem heyeti bunu sebep göstererek güreşi berabere bitirmek istedi. Fakat Aliço, "Burası er meydanıdır. Güreşi yarım bırakmak olmaz. Yakın ateşleri, güreş devam etsin. Bu çocuk beni yenecekse varsın yensin" diye itiraz etti. Karalarlı Yusuf hemen Aliço'nun elini öptü. "Ustaların ustası Aliço ağam, ben yenildim sayalım" diye yalvardı. Yumuşayan Kel Aliço, "Oğlum baş pehlivanlık da senin, ödül de" deyip onu alnından öptü. "Artık Kırkpınar'dan çekiliyorum. Çünkü bu meydanda senin gibi bir pehlivan var. Gözüm arkada kalmaz" dedi. Bu tarihten itibaren Karalarlı Yusuf Kırkpınar'ın baş pehlivanı oldu. Bundan sonra Koca Yusuf namıyla anılmaya başlandı. Karşısına çıkan hiç kimse bu unvanı ondan alamadı. Adalı Halil, Kara Ahmet, Katrancı Mehmet, Karagöz Ali, Memiş, Filiz Nurullah, Kurtdereli Mehmet, Hergeleci İbrahim. Hepsiyle güreşti, hepsi de Yusuf'un kendilerinden üstün bir güreşçi olduğunu kabul etti.
Nerede güreş varsa Koca Yusuf oradaydı. Yine İstanbul'da bir güreş karşılaşmasına katıldı. O sırada İstanbul'da bulunan Fransız Pierre Dublier de güreşleri seyredenler arasındaydı. Yapılan güreşten çok etkilendi. Özellikle Koca Yusuf dikkatini çekti. Pierre Dublier, Koca Yusuf'a güreşmesi için kendisini Avrupa'ya götürmeyi teklif etti. Koca Yusuf, Pierre Dublier'in teklifini kabul edip Fransa'ya gitti. Fransızların ünlü güreşçileri Fenelon, Fournier, Dumaine, Polpon, Sabe ve Felix Bernard'ı ardı ardına yendi. Herkes hayretler içinde kaldı. Koca Yusuf rakiplerini bir dakika dolmadan tuş ediyordu. Gambier ve Raul gibi ünlü güreşçileri de kolayca yendi. Bunları Lumpieri ve İngiliz Tom Cannon izledi. Avrupa'da yenecek kimse kalmayınca organizatörler onu Amerika'ya götürdüler. Koca Yusuf oraya gitmeden ünü gitmişti. Bu yüzden Koca Yusuf'la kimse tek başına güreşmek istemedi. Onun karşısına peş peşe 5 güreşçi çıkardılar. İlk çıkan yenilince diğer dördü güreşten kaçtı. Sadece Amerika şampiyonu Robert Koca Yusuf'a meydan okudu. Koca Yusuf'un acı kuvvetini görünce Robert da minderden atlayıp kaçtı. Birkaç gün sonra Robert tekrar güreşmeye geldi. Bu sefer kaçmadı ama yenildi. Koca Yusuf daha sonra Rum Heraklis'i ve dünya serbest güreş şampiyonu Lewis'i de yendi. Dünya basını hep ondan bahsetmeye başladı. Böylece Türk gibi güçlü deyimi dünyaya yayıldı. Koca Yusuf Avrupa'da ve Amerika'da daima vatanının, milletinin, dininin şanını düşünerek mücadele etti. Memleketi gözünde tutuyordu. Dönme zamanı gelmişti artık. Karşılaşmalardan kazandığı parayla Eyüp Sultan civarında bahçeli bir ev satın alıp ibadetle meşgul olmayı hayal ediyordu. New York'tan Fransız bandıralı Bourgogne Transatlantiğine binerek yola çıktı. Bindiği gemi sisli bir havada Kumatenshire gemisiyle çarpışarak battı. Dünyayı titreten Koca Yusuf 4 Temmuz 1898'de okyanusta boğularak vefat etti. Necdet Kuru, Er Meydanı, kısaltılmıştır.
Birinci etkinlik. Aşağıdaki soruları dinlediğiniz metne göre cevaplayınız. 1. Koca Yusuf'un güreşe ilgisi ne zaman başlamıştır? Koca Yusuf'un güreşe ilgisi küçükken düğünlerdeki güreşleri izlerken başlamıştır. 2. Yusuf bedenini güçlendirmek için hangi idmanları yapmıştır? Taşları kaldırıp güç denemesi yapmıştır. Daha ağır taşları sağa sola çevirip biriyle güreşiyor gibi yapmıştır. Eşeği omuzlayıp pınara kadar taşımıştır. Büyük kütükleri kaldırıp indirmiştir. Koşarak nefesini açmış, çamur yoğurarak ellerini ve parmaklarını güçlendirmiştir. 3. Yusuf'un Kırkpınar'da güreştiği meşhur başpehlivan kimdir? Yusuf'un Kırkpınar'da güreştiği meşhur başpehlivan Kel Aliço'dur. 4. Yusuf'un kispet giyme töreninde hangi ritüeller uygulanmıştır? Yusuf'un kispet giyme töreninde sağ avucuna şeker döküldü. Yusuf bunu yalayıp yuttu. Ardından kispet gül yağıyla kokulandırıldı. Sonra hoca dua okudu. Herkes amin dedi. Yusuf kispetini giydi. Ustalarının elini öptü ve onlardan helallik diledi. Onlar da helal olsun dediler. 5. Türk gibi güçlü deyimi dünyaya nasıl yayılmıştır? Koca Yusuf'un dünyanın pek çok yerinde birçok ünlü güreşçiyi yenmesiyle yayılmıştır. İkinci etkinlik. Dinlediğiniz metnin hazırlanış amacını ve hedef kitlesini açıklayınız. Sorumuz güreşi genç nesillere tanıtmayı ve ünlü güreşçimiz Koca Yusuf'un güreşteki başarısını, azmini ve kültürel önemini anlatmayı amaçlar. Metin güreş severler, tarih ve kültür meraklıları, gençler, öğrenciler ve edebiyat severler gibi geniş bir kitleye hitap edebilir.
Üçüncü etkinlik. Cazgır'ın duasından sonra Karalarlı Yusuf'la Kel Aliço güreşe başladılar. Seyirciler Yusuf'un hemen yenileceğini beklerken güreş uzadıkça uzadı. Herkes hayretle ve dikkatle güreşi izliyordu. Güreş tam 5 saat sürdü. Akşam olmuştu. Hakem heyeti bunu sebep göstererek güreşi berabere bitirmek istedi. Fakat Aliço, burası er meydanıdır. Güreşi yarım bırakmak olmaz. Yakın ateşleri, güreş devam etsin. Bu çocuk beni yenecekse varsın yensin diye itiraz etti. Karalarlı Yusuf hemen Aliço'nun elini öptü. Ustaların ustası Aliço ağam, ben yenildim sayalım diye yalvardı. Yumuşayan Kel Aliço, oğlum baş pehlivanlık da senin ödül de deyip onu alnından öptü. Artık Kırkpınar'dan çekiliyorum. Çünkü bu meydanda senin gibi bir pehlivan var. Gözüm arkada kalmaz dedi. Bu tarihten itibaren Karalarlı Yusuf Kırkpınar'ın baş pehlivanı oldu. Bundan sonra Koca Yusuf namıyla anılmaya başlandı. Karşısına çıkan hiç kimse bu unvanı ondan alamadı. A. Dinlediğiniz metinden alınan yukarıdaki bölümde Koca Yusuf'un Kel Aliço'ya takındığı tavır ile okura hangi mesaj verilmek istenmektedir? Açıklayınız. Koca Yusuf kendinden büyük ünlü güreşçiye saygı duymuştur. Bizler de ustalara ve büyüklerimize karşı her zaman saygıda kusur etmemeli, onlara karşı alçak gönüllü olmalıyız. Bu bölümü aşağıdaki konuşmacılardan hangisinin aktarması beklenir? Konuşmacıların sözlü olmayan mesajlarını yorumlayarak işaretleyiniz. Birinci konuşmacının aktarması beklenir. Çünkü Koca Yusuf'un olgun davranışı hem şaşırtıcı hem de hoşa giden bir durumdur. Sözlü olmayan bu ifade birinci konuşmacıda vardır. A. Metinde geçen güreşle ilgili aşağıdaki terimleri anlamları ile eşleştiriniz. Güreşecek olan pehlivanları yüksek sesle izleyicilere tanıtan ve dua okuyarak onları alana süren kimse, bu kişiye cazgır denir. Bununla eşleştirelim. Güreş meydanına er meydanı denir. Bununla eşleştirelim. Yağlı güreşte baş pehlivanlık için güreşmek, en üstün sonucu almak için mücadele etmek. Evet, başa güreşmek denir buna. Bununla eşleştirelim. Güreşte rakibin iki omzunu yere değdirip en az 3 saniye yere yapışık halde bekletmek. Evet. Bunun tanımı yok. Yağlı güreşte baş pehlivanların giydikleri belden baldıra kadar uzanan dar paçalı meşin pantolon. Bunun adı kispettir. Bununla eşleştirdik. Karakucak ve yağlı güreşte başa güreşecek diğer pehlivanları yenen güreşçi baş pehlivandır. Bununla eşleşti. Pehlivanların güreşte kispet yerine giydikleri kalın bezden yapılmış veya keçi kılından örülmüş dona da pırpıt denir. Bununla eşleşti. B. Yukarıdaki terimleri anlamlarına uygun kullanarak 5 cümle yazınız. Yazdığınız cümlelerin anlatım bozukluğu, yazım ve noktalama hatası içerip içermediğini kontrol ediniz. Tespit ettiğiniz hataları düzeltiniz. Pehlivanlar er meydanına çıktı.
Davullar çalmaya başladı. Cazgır güreşçileri coşturdu. İsmail Balaban baş pehlivan oldu. Bu sene 20 pehlivan başa güreşecek. Kispeti yırtılan güreşçi zor anlar yaşadı. 5. etkinlik. Aşağıda bir sosyal medya grubunun yazışması yer almaktadır. Bu yazışmada boş bırakılan yerleri emojilere uygun olarak tamamlayınız. Arkadaşlar merhaba. Merhaba. Merhaba Selin. Yusuf güreş eğitimi alıyormuş, duydunuz mu? Aa, çok şaşırdım. O kadar mutlu ki hem kültürümü tanıyorum hem de spor yapıyorum diyor. Ayrıca çok eğlenceli bir ortamları da varmış. Ben de spor merkezine gidiyorum, düzenli futbol oynuyorum ben. Ama spor merkezinde jimnastik, yüzme, basketbol gibi birçok alan var. Aa ne güzel, aslında ben de yüzmeye gidebilirim. Kolay o iş. Sana bir link göndereceğim. Linkteki formu doldurarak spor merkezine kaydolabilirsin. Teşekkürler Efe. Ben de okulumuzun hafta sonları düzenlediği satranç dersine katılmak istiyorum. Bu da bir spor neticede. Beyin sporu. Onun için de dilekçe doldurman gerekiyor. Efe, sen olmasan ne yapardık bilmiyorum. Danışma gibisin. Gerçekten öyle. 6. etkinlik. Aşağıda verilen spor merkezi kayıt formunu doldurunuz. Evet, bu formu doldurmayı size bırakıyorum. Herkes kendi bilgileriyle doldurmalı. 7. etkinlik. Okulunuzun hafta sonları düzenlediği satranç derslerine katılabilmek için öğretmeninizin rehberliğinde A4 kağıdına bir dilekçe yazınız. Dilekçenizi tamamladıktan sonra tablodaki maddelerin dilekçenizde yer alıp almadığını kontrol ediniz. 20 Nisan 2025 Atatürk Ortaokulu Müdürlüğü'ne Alaca. Hafta sonları yapılacak olan satranç derslerine katılmak istiyorum. Gereğinin yapılmasını arz ederim. Adres: Fatih Mahallesi Güneş Sokak No 15 Taksim 4 Alaca Çorum. Ece Hece 7A sınıfı. İmza. Dilekçede olması gerekenler: Tarih var. Dilekçenin verileceği makam var. Metin var. Ad soyad var. İmza var. Adres var.